Çoluk çocuk kadın demeden katliamlar gerçekleştiriliyor. Bunu IŞİD eliyle yapılan bir katliam olduğunu biliyoruz. IŞİD'in esasen destekçi, destekçisi de besleyicisi de Türkiye'nin iktidarı olduğunu da biliyoruz. Biz iktidara sesleniyoruz. Elinizi vicdanınıza koyun. Sizin Rojava'da ne işiniz var? Önce fuhuş ülkesi yaptığınız Türkiye'yi temizleyin. Uyuşturucu ülkesi yaptığınız Türkiye'yi temizleyin. Kürtlere alan açmıyorsunuz, kendi içinizde çürüyorsunuz. Biz bunun farkındayız. Biz her alanda mücadele veriyoruz. Kürtler olmadıkça sizler de var olamazsınız. Bunu bilmeniz gerekiyor. Eşrefiye ve Şêxmeqsûd'da yapılan katliamı kabul etmiyoruz.
Yerleşim alanları sistematik biçimde hedef alınmış, sivillerin yaşam hakkı bilinçli olarak ihlal edilmiş ve Kürt mahalleleri kasıtlı biçimde savaş alanına çevrilmiştir. Sonuçta yine tüm insanlık susmuş, herkesin gözleri önünde en vahşi ve onur kırıcı saldırılar gerçekleşmiştir. Saldırıların tam da Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye ordusuyla entegrasyonunun ve siyasi çözüm arayışlarının tartışıldığı bir süreçte gerçekleşmesi son derece manidardır. Bu durum yaşananların çözüm ihtimalini sabote etmeyi amaçlayan çözüm karşıtı odaklar tarafından bilinçli biçimde kışkırtıldığını göstermektedir. Bu saldırıların aynı zamanda Türkiye'de devam eden barış ve demokratik toplumun sürecini olumsuz etkileyeceği açıktır. Rojava yönelik bu düşmanca tutum, S D G'nin entegrasyon ve çözüm yönündeki çabalarını zayıflatmayı, bölgesel barış ihtimalini sabote etmeyi amaçlamaktadır. Çözüm karşıtı güçler savaşı derini, derinleştirerek halklar arasındaki demokratik ve barışçıl gelecek ihtimalini boğmak istemektedir. Ayrıca altını özellikle çiziyoruz. Şêxmeqsûd ve Eşrefiye'ye yönelik bu saldırılar daha önce Süveyda'da Durzilere, Alevi yerleşimlerine yönelik gerçekleştirilen saldırıların devamı niteliğindedir. Bu saldırılar Suriye'nin çok kimlikli ve çok inançlı toplumsal dokusunu hedef alan, halkları birbirine düşmanlaştırmayı amaçlayan karanlık bir aklın ürünüdür.
DAEŞ çetelerine karşı tarihi bir direnişe sahiplik yapan Kürt halkı ve Suriye Demokratik Güçleri Orta Doğu'da barışın, demokrasinin ve özgürlüklerin tek teminatıdır. Uluslararası güçleri, Birleşmiş Milletleri ve ilgili tüm aktörleri artık izleyici konumundan çıkmaya çağırıyoruz. Sivillerin korunması için derhal sorumluluk alınmalı, saldırılar acilen durdurulmalı ve saldırgan güçler açık biçimde teşhir edilmelidir. Sessizlik bu suça ortak olmaktır. Buradan dünyaya, kamuoyuna, Kürt halkının dostlarına ve demokrasi güçlerine açık çağrımızdır. Kürt halkını yalnız bırakmayın. Şêxmeqsûd ve Eşrefiye'de neredeyse elleriyle direnen halka dayatılan bu alçakça saldırıların tekrarlanmasına izin vermeyin. Burada dünya kamuoyuna, Kürt halkının dostlarına ve demokrasi güçlerine açık çağrımızdır. Kürt halkını yalnız bırakmayın. Şêxmeqsûd ve Eşrefiye'de neredeyse elleriyle direnen halka dayatılan bu alçakça saldırıların tekrarlanmasına izin vermeyin. Çünkü kaybeden insanlık olacaktır. Yarın çok daha büyük yıkımların, geri dönülemez kırılımların önü açılacaktır.
Orta Doğu'da IŞİD ve A B D işbirliğiyle özellikle e, Alevilere ve Kürtlere yönelik baskılar var, şiddet var, çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor ve insanlık ölüyor. Biz sosyalistler olarak bugüne kadar hep Kürt halkının ve dünyanın neresinde halklar eziliyorsa onların yanında olduk. Bugün de Rojava halkının, Suriye'deki ezilen Kürt halkının yanındayız.
Rojava halkı yalnız değildir. Rojava halkı yalnız değildir.